Diş çekimini takiben hemen aynı seansta implant uygulayabilmekteyiz. Eğer diş çekimi kemikte bir hasar oluşturmamışsa, kemik bütünlüğü bozulmamışsa biz aynı seansta dişi çekip yerine bir implant uygulayabilmekteyiz. Diş çekimini takiben biz hastalara kısa sürede implant uygulamalarını önermekteyiz. Çünkü nasıl alçılı bir kol veya bacak alçıya alındıktan sonra kullanılmadığı için incelirse, çene kemikleri de diş çekimi sonrasında eğer oraya çene kemiğine yeterli yük veya elektriksel uyarı iletilmediği için çene kemiğinde erimeler, biz buna rezorpsiyon diyoruz. Bu tür işlemlerle çok sık karşılaşıyoruz. Diş çekimi sonrasında kemik %40 civarında ilk yıl eriyebilmekte. Onun için çene kemiğinin erimesine engel olmak için biz implantı diş çekimini takiben kısa sürede yapılmasını önermekteyiz. Yani diş çekimini takiben hemen implant yapılabildiği gibi çekimden 1-1,5 ay sonra da yapılmakta. Daha uzun süre eğer yapılmazsa, bu kemik burada boş kalırsa o zaman kemikte erimeler oluyor ve implant yapmak için bazen hastaya kemik nakli veya kemik kalınlaştırıcı cerrahi işlemler yaptırmamız gerekiyor. Bu durumlarda implant uygulamasının aksine hastalar için sıkıntılı bir iyileşme periyodu, işte biraz daha belki ağrılı, şişlik, birkaç gün hayat, iş ve sosyal hayatlarından eksik kalma gibi komplikasyonlar bize yaratabilmekte. Benim burada hastalara önerim diş çekimini takiben çok kısa süre içerisinde eğer implant yaptıracaklarsa implant tedavisini yaptırmaları.